Arkadaşlar merhaba. Bugün size Instax Mini on biri tanıtacağım. Öncelikle kutusunu açalım. Kutusunun içerisinden neler çıkıyor onlara bakalım. Şöyle kutuyu açtığımızda fotoğraf makinesi, kullanım kılavuzu, şöyle ön tanıtımı, bir de şuraya takabilmeniz için iki tane içerisinde şu şekilde plastik kalıplar çıkıyor. Şöyle isterseniz kullanmadığınız zamanlarda kapatabilirsiniz. Bu rengi de var. Gayet güzel duruyor. Şimdi bu makine nasıl kullanılır? Nasıl fotoğraf çeker? Bir de içerisinden film çıkıyor bu arada arkadaşlar. Ben kullandığım için taktım. Şu şekilde bir film gönderiyorlar size. Onu buraya takıyorsunuz. Şu şekilde yukarıda Fujifilm yazacak şekilde yerleştiriyorsunuz, kapatıyorsunuz. Kullanımı çok kolay. Yine şurada pilleri var. Şurayı açıp şu hazneden pil takıyorsunuz. Çok fazla açmadığım için biraz sert. Pilleri de buraya takıp kapatıyorsunuz. Yine içerisinden pil de geldi arkadaşlar benim aldığım siteden. Ben bunu Trendyol'dan aldım. Satıcısını da isterseniz sizlerle paylaşırım. Şimdi bu makine nasıl açılıyor, nasıl çekebiliyoruz onlara bakalım. Şuradaki tuşuna bastığımızda şuradaki ışık yanacak arkadaşlar ve şurası öne çıkacak. Şöyle gördüğünüz üzere şurası açıldı. Ön çekimi de var. Şurada zaten aynası da var. Kendinizi çekerken görebilmeniz için, pozunuzu ayarlayabilmeniz için. Ön çekim için de şurayı şöyle çevirerek, çekerek Selfie on yazıyor zaten. Selfie modunu da açmış oluyorsunuz. Eğer ben arkadan çekim yapacağım derseniz şurayı kapatmanız gerekecek arkadaşlar. Şöyle burasının kapalı olması gerekiyor. Çekerken dikkat etmeniz gereken çekim yapacağınız tuş da burası. Şöyle tutup yani şuradaki filme elinizin gelmemesi gerekiyor. Fotoğrafta şöyle olursa maalesef ki orası kara çıkacak.
Şöyle çekim yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Şuraya bastığınızda yine açınızı buradan, eğer arkadan çekim yapacaksanız şuradan arka kameradan çekerken buradan ayarlıyorsunuz. Önden çekerken ön kamera, kamera için de şurayı kullanıyorsunuz. Açınızı ayarlayabilmeniz için. Bu şekilde ayarladığınızda şu tuşa bastığınızda çekiminiz gerçekleşmiş oluyor. Yine taşıyabilmeniz için bu şekilde sapı da var. Gayet kullanışlı bence. Bu da ayrıca çıkıyor. Şuradan takabiliyorsunuz hemen. Çok basit bir şekilde. Şimdi ben e, bu kamerayı kullanırken nelere dikkat etmeniz gerektiğinden bahsedeceğim. Bu arada çektiğiniz film şuradan direkt çıkıyor arkadaşlar. Anlık olarak çekiyor olabilmeniz ve elinizde fotoğrafı alıyor olmanız bence çok güzel. Çok kullanışlı. Yani anı biriktirirken gayet güzel bir kamera. Kullanışlı. Yeterli mi? Bence yeterli. Ama eğer dijital fotoğraflar istiyorsanız, fotoğraflarınızın biraz daha boyutunun büyük olmasını istiyorsanız bu kamera yeterli gelmez. Birazdan çektiği fotoğrafların boyutunu da size göstereceğim arkadaşlar. Zaten film kısmından da anlaşılabiliyor. Şimdi buradaki dezavantajlar, e, fotoğrafı çekerken ışığı çok güzel ayarlamanız gerekiyor arkadaşlar. Eğer çektiğiniz karede ışık güzel değilse fotoğrafınızdan maalesef istenen sonucu alamazsınız. Işığınız güzel ise, güzel bir ortamda fotoğraf çekiyorsanız güzel sonuçlar çıkabiliyor arkadaşlar. Ben şimdi size çektiğim bir iki kareyi göstermek istiyorum. Şu şekilde manzara fotoğrafı çekmiştim arkadaşlar ve dışarıda olduğumuz için hava da güneşli bir havaydı. Güneşin açısını ayarlayarak gayet güzel iki kare elde edebildim. Fakat hani ev içerisinde, ev ortamında çektiğim bir iki kareden beklenen sonucu maalesef alamadım. Yani fotoğrafların şuraları karartılı çıktı. Yani belirgin olmuyordu ne çektiğiniz. Ama ışık güzelse güzel sonuçlar alabiliyorsunuz. Boyut küçük gelebilir az önce dediğim gibi. Eğer daha büyük, yani normal fotoğraflar hatta bundan biraz daha büyük oluyor biliyorsunuz. Eğer öyle bir şey istiyorsanız dijital bir makine bakmanız gerekiyor. Ama bu şekilde küçük küçük anılar biriktirmek istiyorsanız, hatta şuralara da notlar, notlar da alabilirsiniz tarih veya hani çektiğiniz yerle alakalı. Gayet güzel bir makine tavsiye ederim arkadaşlar. Arka tarafı da şöyle siyah çıkıyor zaten. Şurada makinenin arkasında şöyle göstereyim. Sayılar var arkadaşlar. Yani içinde ne kadar filminiz kaldığını gösteriyor. Bu bana gelen film onlu bir filmdi. Siz isterseniz bunun yirmilisini de daha sonrasında temin edebilirsiniz. Mesela şu an ben de açık olduğunda gösteriyor bu arada. Pardon.
Evet, beş tane film kalmış arkadaşlar. beşini kullanmışım. Onlu gelmişti çünkü makine. Makinenizin rengi değişebiliyor. Ben bu şekilde pudra pembesi tercih ettim. Bence çok şık duruyor. Fotoğraflarınız zaten boyutları aynı diğer renklerde de. Yine sormak istediğiniz bir şey varsa yorumlarda birlikte cevaplarız arkadaşlar. Sizin de önerileriniz varsa veya makine ile ilgili bildiğiniz farklı bir öneriniz varsa çekim açısından bunları da benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklayıp kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar.